Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Free Fire oynuyoruz değil mi Ela?
Evet.
Odamızda oynuyoruz. Benim biraz sesim yankı çıkıyor. Niye basamıyorum, dokun diyor. Nerede ben şuraya dokunacağım. Şimdi başladık. Direkt açıldım. Hem bunları okey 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 tamam yaptık. Biraz sesim çok çıkabilir. Ela da o orada sandalye çekiyor. Beni görmek için, oyunu görmek için pardon. Buralarda bir şey diyor. Alan kontrolü atla diyeyim, atlayayım. Burada herkes atlamış. Dalayım mı? Dalayım. Şöyle bir yere dalıyor. Sunmadım ben de. Bir şey yapabiliyor muyuz? Nerede mesajlar? Herkes. Herkes niye mesaj? Şu evin üstüne atlıyorum. Ben niye döndüremiyorum kameramı? Şu şeye geliyor. Anladım. Bunda da böyle boks mu yapacağız? Bende şey yok mu? Silah milahım yok mu benim? Konum nereden gösteriyor bana? Nasıl zıplayacağım? Oyunu anlamadım. Heh. Tamam. Biraz bundan oynamak zor arkadaşlar tablette. Tablette oynadığımız için böyle fry falan size çekiyorum. Çünkü böyle yani video konusu bulamıyorum, anladınız zaten. Ha, bu bizim silah yöntemleri falan gösteriyor bize. Silahlar nerede falan.
Arkadaşlar ablam oyunun birisini öldürüyor, bir şeyler yapıyor işte.
Oğlum ben bunları vurabiliyor muyum lan?
Evet arkadaşlar.
Benim buraya amına.
Ablam birisini öldürüyor şu an.
Biri bana sıkıyor. Kim bu?
Evet.
Kurşunluyor beni. Öl lan.
Öl.
Öldü öldü öldü. Bakalım ne almış bu adamımız.
Öldü. Geç.
Bir süre. Oo, bir şeyler almış. Bir şeyler bir şeyler. Biri bana vuruyor buradan.
Abla.
Gülüyor bir de lan.
Abla.
Efendim.
Arkadaşlar bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.
Gel buraya kadın. Kadın gel buraya. Kadın bana vuruyor. Evet arkadaşlar kadın beni. Bir daha vuruyor, bir daha vuruyor. Sıkılıyor, sıkılıyor, sıkılıyor.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Ya. Mermim yok. Mermi, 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 mermi.
Böyle soracaktım arkadaşlar size.
Öldürdüm. Bir tane kadın vardı.
Evet.
Nerede o kadın? Kadını bulmamız lazım.
Evet.
Kadın vardı arkadaşlar, bir tane mermisi bir şey yoktu galiba. Silah vardı bir tek. Mermisini mi boşalttı, ne yaptı anlamadım da.
Evet arkadaşlar. Vermişsin de biliyor mesela.
Etrafta hiçbir şey yok yalnız ha. Orada biri var. Vuralım onu.
Evet.
Sıkayım anlasın orada olduğunu. Gel buraya lan. Şarjör boşalttı kendine. Bir şey yaptı arkadaşlar orada. Bir ses geldi de bir. Mermim yok. Öleceksin. Öldü öldü öldü. Bir daha var, bir daha var biri. Koş koş. Nasıl koşacağım ha? Buradan geliyor, pardon.
Koş abla koş.
Bak tık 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 tık. Mal arkasında adam var. Kör görmüyor. Yanlış yere sıkıyor bu adam. Kaçıyor, dur dur dur, koş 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 koş. Dur lan dur, kaçıyor. Biri kaçıyor. Evet arkadaşlar vurduk onu, vurduk onu, bir tanesini vurdum. Oğlum öleceksin zaten, git şuradan ya. Ölecek zaten. Cephanem bitti. Silah bulmam lazım benim, silah.
Abla keşke bıçak alsaydım. Bu ne ya?
Bunda bıçak yok ki.
Bıçak yok mu?
Aynen yok. Benim bir silah bulmam lazım ha.
Burada bir yerde silah olmaz ki abla.
Dur. Olur olur. Şunları bir vursam. Bunlar arkadaşlar ha. Aç oyunda kimse yok ya. Ben böyle bir şeyler topluyorum. Cephanesi yok şunun. Bu da güzel silah ha. Bir çatıya bir çıkmış lan. Bak buradan geliyor.
Evet bu silah çok iyi vuruyor ha.
Sopa da aldım ben. Neyse. Şarjör boşaltmıyorum.
Bizim de bir tane sopamız var. Oyunda bir tane sopa var lan.
Bir kere daha seni bir tek çekiyor. Ama nereden çekiyor? Beni vurmazdı kesin o adamın da. Beni kesin vurmuyor. Bir yerden ses geliyor.
Arkadaşlar şu an ablam birisine vuruyor yani. Kaçtı adam.
Öldürdüm. Bu ölecek, bu ölecek zaten. Kaç kaç. Ölecek.
Bir tane beyaz bir şey geliyor. O ne ya? Bir tane beyaz bir şey geliyor. Abla o beyaz bir şeyler ne onlar?
Bilmiyorum ki. Nereye geri gidiyoruz ya? Sıkıştım burada.
Bence onlar kar. Aa, bunlar duman mı?
Göstereyim mi? Çıkamam ki, hızlı gidiyor. Ha, mermim de yok ya.
Aa, bunlara deyince ölüyor.
Aa, bir mermim gitti. Bak mermi yok.
Mermi mi yok?
Heh, doldurdu. Bak sana göstereyim mi şimdi? Hani biz şimdi buradayız ya, bak şimdi bak.
Göster.
Bak gördün mü, öldüm Ela'nın yüzünden. Haklandım işte.
Öldü mü?
Evet öldüm, sana göstereyim derken. Evet arkadaşlar, güzel birinci bölüm bence. İkinci bölüme seviye atladık. İkinci seviye olduk. Kuşandım, şöyle kuşanayım. İlerlemek için dokunalım bir şeyler bir şeyler. Evet, bunları tamam onaylayalım. Güzel silahlar var burada. Kuşanayım. Kuşandım. Kuşanıldı diyor. Şöyle buradan çıkalım. Evet. Böyle karakterim falan var. Burada arkadaşlar ekipli oynayalım. İzin Kadim benim, herkes duysun. Sadece grup dursun. Bunda da sadece grup dursun. Burada sesimiz niye böyle çıkıyor? Ben size sesim yetiyordur. Bu şarjımdan altı arkadaşlar. Bitebiliriz.